Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kaliteli fotoğraf indirmeyi göstereceğim. Ee, ilkin Play Store'dan Pinterest uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben size dışarıdan göstereyim ilkin bir. Şöyle kendi yerime alayım. Bu arkadaşlar. Bunu yerine atalım. Demin bir bunun bir videosunu çektim. Ama beğenmedim. Sildim videoyu. Ee, Pinterest uygulamasını indiriyorsunuz E, telefonunuza ya da tabletinize. İşte şuraya geç. Heh. Ee, buraya arkadaşlar istediğiniz, mesela buraya ne telefonla alakalıysa telefon foto yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. Video kaydını şu yukarıya alayım ben de. Şuraya. Arkadaşlar sizde görünmüyor ama bende görünüyor. Ee, bu şekilde bakın, mesela telefonla ekran fotoğrafı falan koyabiliyorsunuz. Ben videolarımın kapak fotoğrafını buradan alıyorum arkadaşlar. Buradan kendim hani buradan alıyorum. Bir uygulamada yapıyorum. O uygulamada da detaylı bir şekilde size göstereceğim hangi uygulamadan kapak fotoğrafı yaptığımı. İndiriyorsunuz. Örneğin ee, şunu arkadaşlar. İndirmek için şu anda size gösterdiğim olan üç noktaya basıyorsunuz. Sonra görüntüyü indir var. Hemen zaten şu anda size işaretli bir şekilde bir şekilde gösteriyor olacağım size. Ona basıyorsunuz. Görüntü indirildi. Görüntü indirildikten sonra zaten galeriye gelebilirsiniz. Şöyle galeriden ben size göstereyim. Bu arada telefonumun ekranı dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, bakın burada görmüş olduğunuz gibi çıkıyor. Bunu e, telefon fotoğrafı yapacaksanız bazı fotoğrafları böyle kalitesiz çıkıyor ama böyle bir uygulama var. Onda detaylı bir şekilde temizleyip düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir hesap kapak fotoğrafı yapacaksanız minik bir şekilde çok güzel durur bu fotoğraf. Ama şöyle geri gelelim. Mesela başka fotoğraf. Bunda kalitesiz çıkıyor. Arkadaşlar bazıları kalitesiz oluyor. Onları siz girip bakabilirsiniz. Mesela ben gördüm. Ama indiğinde belki düzelir diye bir şey yapmadım. Mesela şu şekilde arkadaşlar. İndiğinde bu şekilde gözükecek. Çok kaliteli bir şey arkadaşlar. Hemen indirelim bunu isterseniz. Hem ben bunu kapak fotoğrafı yaparım. Şöyle tekrardan aynı şeyleri gösterdim size. O şekilde indiriyorsunuz. Eğer ki indirmeyecekseniz e, işte cihazıma indirmeyeyim, İşte kayıtlı dursun ya da işte e, hani başkasına gösteririm derseniz eğer ki kaydet tuşu var aşağıda. Kaydede, kaydet tuşuna basın ve e, şu anda siz şuradan kaydedilenlere gidiliyor arkadaşlar. Kişi şey gösterdiğime basın.
Oradan şuna basıyorduk. Aynen, yok pardon. Heh, aynen. Oradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ben beğendiklerimi şöyle kaydetmiştim. Bu indirdiğimiz fotoğrafı buradan isterseniz kaydedildiği tekrar basıp değiştirdiğin. Buradan da işte istediğiniz duvar mesela istediğiniz şeyi kaydedebilirsiniz. Ee, uygulamanın kullanışı gayet basit. Ee, ana teması zaten size en çok beğenilen fotoğrafları ilk ana sayfada şu göstermiş olduğumda gösteriyor zaten. Aşağı doğru indiğinizde ilk, en çok beğenilenleri gösteriyor. Mesela en böyle indirme, en çok kaydetme olanlar daha doğrusu İşte gösteriyor arkadaşlar size. Bu şekilde yani uygulamanın kullanışı basit, her şey basit. Siz gerisi size kalmış yani. Yani mesela burada şu var. Bu fotoğraf arkadaşlar, bunu ben size fotoğraf düzenleyici uygulamam var benim bir tane. Ee, onu da size göstereceğim bir tane videoda. Fotoğraf, e, kaliteli fotoğraf nasıl gösterilir diye. Belki onu çok sonra atabilirim. Bilmiyorum. Her neyse, e, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağı yorumlara bu video hakkındaki düşüncelerinizi bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.